Artık bir ortak noktaya vardığımızı düşünüyorum. İşbirliği yapmak zorundayız Yiğit. Kimse, hiç kimse, ne Nur, ne abin, ne de ailenden herhangi biri tehdit altında olduğunu bilmemeli. Bu hem senin, hem ailenin, hem de operasyonun güvenliği için gerekli.
Fatih, onları koruyabilecek misin? Nur'un, oğlumun, ailemden tek bir kişinin, bana değen tek bir kişinin bile incinmeyeceğini bana garanti edebilecek misin?
Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Elinden gelenin bana yeteceğini nereden bileceğim ben? He? Tutturmuşsun bir gizlilik diye. Ben sana senin gücüne güvenebileceğimi nereden bileceğim?
Gel.
Yiğit Bey, rahatsız ediyorum ama fabrikadan geldiler. Yarım saattir sizi bekliyorlar.
Tamam, tamam iptal.
Nasıl?
İptal, iptal. Söyle gönder, yolla. Toplantı falan yok. Hadi.
Soğukkanlı değilsin. Böyle olmaz.
Böyle olur. Sen benim sevdiklerimin hayatını güvence altına alana kadar böyle. Ne var, ne oluyor gene? Ne oldu?
Kod 21.
Yiğit Bey sinir küpü. Fabrikadan gelen herkesi geri gönderdim. Toplantı resmen iptal oldu.
Baksana kaç saattir Fatih Bey'in odasında. O uyuzdur yüzünden değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
O gıcığa da bak sen ya. Cahit Bey yok diye hanımefendi de yok. Oh ne ala ya. Millet kafasına göre işe gelmiyor. Üf, aman neyse ya. Ben de biraz burçlarıma bakayım o zaman. Aman Allah'ım. Hayır.
Bak sana bu kod 21 ne demek, ne anlama geliyor sormuyorum bile. Ama şunu kafanın içine yaz. Sen benim sevdiklerimi oltanın ucuna yem yapamazsın. Anladın mı? Sen kendi hedefinin peşindesin ama burada hedef benim. Belki de ailem.
Nur da ailen de en iyi adamlarımız tarafından uzak takipteler Yiğit.
Yiğit Bey.
Ne oluyor be? Toplantı iptal dedim sana.
Almanlar, Fatih Bey'in ortakları.
Ne olmuş, ne? Ne Almanlar ne, ortakların ne, ne olmuş?
Dışarı.
Ne oluyor ha? Ne olmuş onlara?
Ölmüşler.
Ölmüşler mi?
Wir haben die erste Runde verloren. Wir kamen als Kriminelle durch. Ziele können auch verloren sein. Ich benötige Unterstützung.
Ne oluyor ha? Kim bu adamlar? Ha? Niye ölmüşler? Ne iş yapıyorlardı bunlar? Kim? Söylesene.
Sana işin uluslararası olduğunu söylemiştim.
Uluslararası işmiş. Ya senin bu Alman işbirlikçilerinin öldüğünü basından öğrenmen bir tuhaf değil mi?
Almanlarla anlaşmamız böyle. Kayıplar dahil hiçbir şekilde iletişimimiz basına yansımamalı. O yüzden ölümlerin adli vaka olarak geçmesini sağlıyoruz.
Yani kod 21 bu demek ha? Ölüm.
Bir sorunumuz var Yiğit.
Yapma ya. Yok canım. Bir sorun mu var sadece? Neymiş o? Dinliyorum.
Almanlar Nur ve İclal'i takipteydi.
Bak bakayım bana, dur. Nur Hanım'ı gördün mü bugün?
Görmedim Yiğit Bey.
Neslihan.
Buyurun Yiğit Bey.
Neslihan dur bak. Nur Hanım'ı gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi? Bugün hiç görmedin mi Nur Hanım'ı?
Yok, bugün hiç görmedim Yiğit Bey.
Peki tamam.
İmdat!
İmdat!
Yardım edin!
İçerideyiz biz.
İmdat! İmdat!
Nur. Nur.
İclal!
İclal, İclal. Kimsiniz? Ne istiyorsunuz bizden ha? Çıkarın bizi buradan be!